Selam, yeni bir oyunla karşınızdayım. Fragpunk yaklaşık bir hafta önce çıkış yaptı. Bir hafta içerisinde oyunu ben 3-4 gündür oynuyorum. Deneyimledim. Yaklaşık 8-10 saat civarında oynadım oyunu. Seviyede 29 olmuşum oyun içerisinde. Oyun hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Oyunun nasıl bir oyun olduğunu anlatacağım az çok. Küçükten çıtırdan bir inceleme videosu gibi olacak aslında. Öncelikle bir şey göstermek istiyorum. Bunu videonun ortasında bir yerde gösterdim ben. Ama videonun başına eklemeyi unutmuşum. Direkt ana menüde Invite Your Friends kısmı var. Hemen sağda şurada görüyorsun. Buraya tıklayınca arkadaşlar burada benim kodum var. Bu kodu alıp bu sağ aşağıda bir kod girme yeri geliyor. Oraya girerseniz ödül kazanıyoruz karşılıklı olarak. 15 seviyeden düşük olmanız lazım kod girmeniz için. 15 seviyeyi yapmak da 2 saat içerisinde seviye 15'i geçebiliyorsunuz oyunda çok hızlı bir şekilde. O yüzden oyuna başladığınızda seviye 15'i geçmeden bu kodları girebilirsiniz. Size ödül veriyor. Bu benim kodu girdikten sonra bu sağ aşağıya bir de size bazı kodlar vereceğim. Oyunun kendi verdiği kodlar. Bunu ESC'ye basıp buradan kod girme kısmından buraya giriyorsunuz. Bu kodların süresi geçmediyse size ufak tefek ödüller veriyor. Kutu açmanıza falan yarıyor. Sticker falan veriyor. Bilginiz olsun. O kodları da girmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Öncelikle oyun Valorant, CS, Apex, Overwatch ne bileyim bu tarz oyunların, FPS oyunlarının, Rainbow gibi oyunların karışımı gibi bir oyun. Hepsinden bir şey almış. İşte karakter skill'i olsun, karakterin benzemesi olsun, map tasarımı olsun ve bu tarz bazı şeyleri her oyundan almış. Mesela gacha sistemi var. Aynı Genshin'deki gibi, Wuthering Waves'teki gibi wish attığımız, yani wish attığımız dedim, kutu açtığımız bir sistem var. Bu sistemde bir tane 5 yıldız bir silahımız var. Silahtan kastım bu şu anki banner'da, şu anki görselde bıçağımız var bir tane. Birazdan onların hepsini göstereceğim size. Bir tane böyle şekilli şukullu bıçağımız var. Onun yanında da kasadan çıkan diğer eşyalar. İşte 4 yıldız başka bıçaklar, daha az şekilli bıçaklar, başka silah skinleri, karakter skinleri vesaire. Kutu açıyorsunuz ve şansınıza ne gelirse. Gacha sistemi klasik. Yani aynı Genshin oynayanlar, bu tarz oyunu oynayanlar zaten ne demek istediğimi anlayacaklar. 50 wish'te bir garanti olarak bir tane size 5 yıldız veriyor. O sistemi birazdan göstereceğim size. Öncelikle oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar oyun 5 vs 5, aynı Valorant'taki gibi, CS'deki gibi 5 vs 5 oynadığınız bir oyun. Birçok oyun modu var içerisinde. Burada standart oyun modumuz var. Seviye 30'da ranked'ımız açılıyor. Sonra burada da farklı eğlenceli farklı modlar var oyunda. Yukarıdan şöyle başka oyun modlarını görebilirsiniz. Burada training var. Karakterlerin skill'lerini falan denemek için gayet güzel oluyor. Örnek size şimdi göstereceğim bazı karakter skill'lerini de. Öncelikle oyunun temel oynanışından bahsedeceğim. 4 roundda bitiyor oyun. 4 yapan kazanıyor. 4 olan kazanıyor. Yani toplamda 7 rounddan oluşuyor oyun. 3'e 3 berabere kalırsanız eğer 4. roundda alan kazanıyor. Ama 4. roundda farklı bir sistem yapmışlar. Burada da mesela başka bir oyunun sistemini koymuşlar. Call of Duty'deki Gulag sistemini biliyorsunuzdur belki. Oradaki Gulag sistemini koymuşlar ama burada 1 vs 1 kapışıyor herkes birbiriyle. Örnek karşı rakipteki 5 kişi, kendi takımınızdaki 5 kişi. Herkes kendi bir sıra seçiyor. 1. 2. 3. 4. 5. diye. Herkes seçtiği sırada sırayla 1 vs 1 atıyor. Ben birinci sıradayım. Rakibimle eşleştim. 1 vs 1 atacağız ve eğer ben onu öldürürsem Sonraki rounda geçiyoruz. Ben rakibin ikinci sıradaki kişiyle karşılaşıyorum. Takım arkadaşlarım o esnada bekliyor. Ben bir kişiyi öldürmüş ve ikinci rounda geçmiş oluyorum. Ve rakip benim canımı azalttıysa ben o canla devam ediyorum oyuna. Ben 50 can kaldıysam ikinci rounda da 50 canla devam ediyorum. Rakibi öldürdüm. İkinci rounda geçtim. Rakip beni öldürdü ikinci roundda. Hop ben gittim. O esnada bizim ikinci sıradaki arkadaş kimse onunla şu an beni öldüren arkadaş kapışıyor. O şekilde bu şekilde VS'lere alan takım dördüncü roundu kazanıyor ve oyunu kazanmış oluyor. Oyunda aynı Valorant'taki gibi kill aldıkça hani Valorant'ta bir ses geliyor ya, kill streak sesi, 2'de 2, 3'te 3 yaptığınız zaman farklı sesler geliyor. Silahın animasyonları vesaire ona göre oluyor. Burada da aynı şekilde kill aldıkça ona göre sesler çıkıyor. Mesela atıyorum
Hold up. Reloading.
gibi. Valorant'a ne kadar yakın. Valorant oynayanlar zaten az çok oha Valorant falan derler yani. O tarz bir ses. Oyundaki ekonomi sistemi nasıl? Oyunda arkadaşlar istediğiniz silahı seçebiliyorsunuz. Para diye bir şey yok. Para ekonomisi, eko yapmak falan bir şey yok. Her an silah alabiliyorsunuz neredeyse. Ama şöyle bir şey var. Her silahtan iki sefer alma hakkınız var. Örnek ben Assault Rifle'dan iki sefer aldım iki round. Bu round aldım. Bu round aldım. Oynadım, öldüm. Sonraki roundda bir daha alabiliyorum. Gene alıyorum. Gene öldüm. Yani save'leyem, sonraki round'a geçemedim. Üçüncüye ben gelip buradan Assault Rifle seçemiyorum. Farklı bir silah seçmem lazım. Farklı bir silah seçiyorum. SMG seçiyorum diyelim. SMG'yi aldım. O round SMG ile oynadım. Sonraki round gene sıfırlanıyor burası. Sonraki round ben gene gelip AR alabiliyorum. O şekilde ilerliyor. Yani her silahtan iki sefer alma hakkınız var. Eğer ölürseniz o kategoriden değil de başka kategoriden almak zorunda kalıyorsunuz falan filan. Şimdi tabancalardan bahsedeceğim size. Tabancalarımız biraz farklı. Aynı bomba gibi kullanabileceğimiz tabanca var. Oyunda bomba yok da işte tabanca var. Zaten karakterlerin bombası vesaire var. Kendi özellikleri var. Onun dışında mesela smoke karakteri değilsiniz ama smoke kullanmak istiyorsunuz. Buradan mesela şu smoke tabancasını alırsanız şöyle. Bunun normali ateş eder. Tabanca gibi kullanabiliyorsunuz.
Hold up.
Ama sağ kliğe basarsanız istediğiniz zaman smokelarsınız. Şu şekilde. X'e basıp bunu daha kısa mesafeye atıyorsunuz.
Reloading. Checking on the chat.
X daha yakın mesafeye smoke atmak için, önünüze smoke atmak için gibi düşünün.
Hey, you want a
Bir daha X'e basınca daha uzak mesafeye şöyle smoke atabiliyorsunuz.
reload? And no, I'm trigger.
Tabanca bu şekilde. Mesela burada farklı bir tabancayı göstereyim size. Alev tabancasını göstereyim. Yine normal ateş ederken bu tabanca sağ klik atarak şu şekilde yakan bir alan oluşturabiliyorum.
Hold up. Reloading.
Rakibin rush'ını kesmek için atabileceğim bir alan oluşturabiliyorum şöyle.
Time to reload. And no, I'm not
Uzağa atalım.
Wish I had as many bullets as I have views.
Böyle zamanla molotof atar gibi, CS'deki molotof gibi zarar veriyor. Aynı zamanda bir de flash tabancası var. Bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim size. Sadece şimdi görmüş olun.
One sec, chat.
Ugh, I'm trying to run a stream here.
Bu şekilde hep beraber kör olduk. Attım, arkamı döndüm. Kör olmadım. Attım.
Time to reload. And no trigger discipline.
Patlayacağız ama arkamı döndüm, kör olmadım gibi. Attım. Eğildim. Bakmıyorum flash'a. Rakip kör oldu. Silah sistemimiz bu şekilde. Oyunda bıçaklarımız balta ve bir tane bıçağınız var. Bu bıçak bana kutudan çıktı. Az önce size dedim ya, kutu açıyoruz. Bıçak çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Bana oradan çıktı bu bıçağın skin'i. Bu bıçak normalde sniper bıçak. Bana sadece skinli versiyonu çıktı, o kadar. Bir de baltamız var şöyle. Onu da göstereyim. U'ya basarak animasyona sokabiliyorsunuz. Şöyle. Animasyonuna bakabiliyorsunuz silahların, bıçakların. Sağ klik basıp böyle ileri atılabiliyorsunuz. Koşarken map'te bu şekilde hızlı gitmek için. Aynı zamanda sağ klik rakibe de çok vurur. Melee atakta. Şimdi karakterlerimizin özeline gelecek olursak öncelikle bu karakterden başlayalım. Her karakteri size göstermeyeceğim. Belki başka zaman başka videolarda gösteririm. Şu an sadece fikriniz olsun diye, karakterlerin özellikleri nasıl çalışıyor diye görün diye göstereceğim. Bu ablamızla başlayalım. Bu ablamızın Q'su Sniper. Apex'te bir karakter vardı. Ultisi Sniper'dı. Aynı onun gibi. Ya da Valorant'ta Chamber var. Sanırım Chamber'da. Valorant oynamadığım için bilmiyorum. Onun mesela silahı ekstra özelliği bir tane sniper'ı var. Bu ablamızın da Q'su Sniper. Ve bu Q doluyor zamanla. Şarj oluyor. Hem maç şu an hızlı şarj oluyor ben antrenmandayım diye ama maçtayken bu biraz daha yavaş şarj oluyor ama şarj oluyor. Q'sunda sniper kullanabiliyorsunuz. Bayağı faydalı. Normal AR aldığınız zaman sniper'a ihtiyacınız olduğu zaman Q'yu çekip böyle sniper olarak kullanabiliyorsunuz. E skill'i ise smoke duvara atıyor. Şu şekilde.
A smoke screen should do it.
F'ye basıp durdurabilirsiniz bu arada bu duvarı. Şöyle F'ye basıp istediğiniz yere durdurabilirsiniz.
Try to aim for that.
Durdurmazsanız o bir yere kadar gidiyor, belli bir yere kadar.
See how silly this.
Şimdi bir daha atayım. Buna değen rakipleri bu arada spotluyor size.
Now to level the visual
Buna bir rakip değerse o kırmızı şekilde spotluyor gördüğünüz gibi.
Try to aim for that.
Bu şekilde gidiyor bu durdurmazsanız.
I guess that's one way to make a good smoky eye.
İki sefer kullanabiliyorsunuz skill'leri bu arada. Bu bazı skill'leri. T'sine gelecek olursak bunun T'si rakibe köşeye bir yere koyduğunuz zaman site tutarken ya da ne bileyim adamın size rushlayacağı bir yeri tahmin edip oraya koyarsanız o kapıdan geçerken rakibi size bu şekilde spotluyor arkadaşlar.
There are.
Rakibin yerini gösteriyor size.
A little recon will be useful.
Şu şekilde koyduğunuz zaman rakibimiz spotlanıyor.
Ah, now
3 tane özelliği var bu şekilde. Atıyorum şimdi size başka bir karakteri göstereyim. Bu ablamızı göstereyim. Bu ablamız da güzel karakter. Bu ablamızın Q'su bir tane heal attığı bir alan atıyor.
Walk in the garden and beauty.
Bütün takıma ve size heal basabiliyor bu alan. Bu şekilde can doldurabiliyorsunuz.
Much more tedious work than poison.
E'si duvar kuruyor.
This should be out. Too?
Şu şekilde duvar kurabilirsiniz E'siyle. Kendinize bir kalkan oluşturabilirsiniz. Tabi bu kalkanlar kırılıyor. Rakip buna hasar verirse bunu kırabilir belli bir süre sonra.
You must have a plan B, right?
Bu duvarları örnek veriyorum, kapı, pencere gibi bir yer varsa olduğunuz map'te.
Try to get through this.
Mesela burası çok geniş olduğu için buraya olmuyor haliyle. Direkt orayı komple kaplayabiliyorsunuz. Rainbow'daki reinforce sistemi var ya. Kapıya pencereye çektiğimiz reinforce'lar. Direkt onun gibi bütün kapıyı kaplayabiliyor eğer çok geniş bir yerdeyse. Onun dışında böyle normal alana da düz alana da bu şekilde duvar koyup buradan kullanabiliyorsunuz.
Falan filan. T'si ise toksik bir alan atıyor, zehir atıyor. Şu şekilde atıyor.
I savor a scratch.
O alan patlıyor ve rakibe hasar veriyor. Böyle özelliği var bu karakterin de. Bir karakter daha göstereyim size. Başka bir ablamız. Bu ablamızın Q'su kendini görünmez yapıyor.
Weird.
Şu ortadaki bar bitene kadar görünmezsiniz. Sadece ayak sesiniz gidiyor rakibe. Görünmez olup arkalarına geçebilirsiniz ya da tekrar mesela atıyorum, görünmez olacağım şimdi.
I'd rather they saw less of me.
Görünmez olup rakibin yanına hasar verdikten sonra şöyle
They used to listen to me. They called me a wacko.
görünmez şekilde devam edebiliyorsunuz. Tabi rakip size mermi atarsa görünüyorsunuz ama sadece mermi attığı esnada görünüyorsunuz. Sonra o başka sprey atamazsa, size mermi tutturamazsa görünmez olarak sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru koşup yine görünmez olarak hareket edebiliyorsunuz. Tabi bu süre çok kısa. Ama şöyle bir özelliği var. Diyelim site'dasınız, rakip geliyor.
Spot Pretend I'm not here.
E attınız, Q attınız. Bu E bitene kadar, gördüğünüz alan bitene kadar, onun süresi bitene kadar siz görünmezliği kaybetmiyorsunuz.
I'm recharged.
Mesela ben Q bastım, görünmez oldum. Dışarı çıktım. Kaybediyorum ama alana girince görünmezliğim duruyor. Alan bitti, görünmezliğim gene bitmeye başlıyor. Ama tekrar E atarsam şöyle sınırsız bir görünmezlik kazanıyorum aslında bu alanda. Ama E skill'i bitince, süresi bitince o görünmezlik de ortadaki barla beraber bitiyor. Karakterin T skill'i ise sizi teleport attırıyor. Atıyorum ben buraya, öncelikle buraya atıyorum. Işınlanmak istediğim yer burası.
I like these.
Oraya skill'imi bıraktım. Geldim buraya. Map'in herhangi bir yerine. Çatışıyorum. Kötü durumdayım. T'ye bir daha bastım. Hızlıca hop buradayım.
Back again, and I still don't care.
Bu şekilde bir skill'i var. Şu karakter böyle. Onun dışındaki karakterleri kendiniz training'den bakıp öğrenebilirsiniz. Oyundaki karakterler kapalı geliyor. Sadece 5 tane mi 4 tane karakter açık oluyor sanırım. Şu 4 olması lazım. Belki bir 5. karakter daha açık oluyordur. Şu abla açık oluyor olabilir. Tam hatırlamıyorum. 5 karakter ya 4 karakter açık geliyor. Kalan karakteri siz açıyorsunuz zamanla. Oyunda bir para birimi var. Oyun içerisinde kazanabildiğiniz. O para birimi biriktikçe karakter açabiliyorsunuz. Aynı Apex'teki gibi. Birazdan o sistemi de göstereceğim menüden. Training moddan çıkabiliriz. Şimdi menüyü göstereceğim sizlere. Oyunun rengarenk dop dolu bir menüsü var. Menüye girince biraz mobil oyun hissi veriyor. Çünkü her tarafta bir şeyler parlıyor, bir şeyler yanıyor falan filan. Bu sistemini çok güzel yapmışlar. Oyunda böyle eğlenebileceğiniz, hoşunuza gidecek çok güzel şeyler var. Bunlardan birincisi silahlara istediğiniz stickerları vesaire takabilme olayı. Silahı aldınız. Şuradan charm dedik. Buradan silaha ben charm takabiliyorum. İstersem 2 tane charm takabiliyorum. Şöyle. İstersem 3 tane takabiliyorum galiba. Charm çünkü şurası şu slot sayısı kadar, yanlış bilmiyorsam, charm takabiliyorsunuz silah. Ben buraya mesela bir tane kedi takmışım. Bu şekilde. Kill counter yani StatTrak dediğimiz şey, CS'deki StatTrak'ı burada bunları kutulardan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Oyun size paket veriyor ya da para kazandıkça oyundan paket açıyorsunuz. Bu açtığınız paketlerle içerisinden sticker'dır, charm'dır, kill counter'dır. Yani bu StatTrak silah StatTrak'a çeviren şeylerdir. Bunlar çıkıyor kutulardan. Mesela ben buraya bu şekilde bir şey düşürmüşüm. Kill counter düşürmüşüm. Bunu bu silaha takmışım. Bu silahta mesela 9 killim varmış. İstersem gelip buraya farklı bir şeye takabilirim. Mesela farklı bir silahta bakalım. Üzerine takılı olmayan bir silahta bakalım. Örnek bu silahta takılı değil. Bu silaha gelip ben bunu böyle takabiliyorum. Bu şekilde. İstediğim yerine takabiliyorum. Aynı şekilde stickerlar. Sticker olayı çok güzel. Bu stickerlar da kutulardan çıkıyor. Mesela bende 10 tane bu dinozor sticker'ından varmış. Ben bunu yapıştırınca 9 kalacak. Gidip hepsini buraya yapıştırırsam işte bitecek elimdeki falan filan. 10 tane takabiliyormuşuz. Burada 1'e 10 yazıyor. Kill counter'ın sayısı yazmıyor. Bunların kaç tane takabildiğimizi bilmiyorum. Belki slot sayısı kadardır. Ama bunda 1'e 10 yazıyor. Yani 0'a 10 yazıyor. Yani demek ki 10 kere takabiliyoruz. Örnek geldim ben bu köpüşü bir yere taktım, canım istedi. Mesela şurada daha nadir stickerlar var. Daha pahalı stickerlar. Daha nadir çıkabilen stickerlar var. Bunları bu şekilde silahlarınızın istediğiniz kısmına takabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kombinleyebiliyorsunuz. Bu sistem çok güzel olmuş. Bir para harcamanıza gerek yok. Oyun size zaten ücretsiz bir sürü şey veriyor. Ama isterseniz de para harcayabilirsiniz. Çünkü eğlenceli oyun, ücretsiz oyun. Gidip bir Battle Pass alabilirsiniz. Birazdan o sistemi de göstereceğim size. Bu şekilde kutulardan bir sürü sticker'dır, miticker'dır, silah charm'ıdır çıkıyor. Para yatırmadan da dop dolu bir içeriğiniz, dop dolu renkli renkli silahlarınız olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada parayla alabildiğimiz, mesela oyunun mağazasında alabildiğimiz bir silah skin'i var. Şu mesela bu çok güzel, bayağı iyi. Pahalıydı ama güzel bir skin. Aynı Valorant'taki skinlere benziyor. Bunların animasyonu falan da şuradan izleyebiliyorsunuz animasyonlarını. Nasıl gözüktüğünü. Aynı Valorant'taki gibi bunların hissiyatları vesaire değişiyor skin'e göre. Kendine özgü animasyonları var. Gibi. Aynı Valorant. Silahlarımız bu şekilde. Karakterlerimizi de aynı şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Burası da başka bir oyuna özenti. Apex. Apex'teki gibi karakterlerin şöyle bannerlarını vesaire düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Açtıkça bu bannerları şu şekilde bannerları düzenleyip bannerların altını da düzenleyebiliyorsunuz. Banner'ın sağına soluna sticker da yapıştırabiliyorsunuz ki ben zaten buraya bir kedi sticker'ı, buraya bir tane ablamızı yapıştırmışım. Burada MVP'nin rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu bende açık değil. 858 mavi paraya açılıyormuş. Oyunda bir turuncu para, bir mavi para, bir de sarı para var. Bu sarı para bizim gerçek parayla yatırdığımız paralar olur ya oyunlarda. Battle Pass almak için kullandığımız işte 10 doların karşılığı 1000 tane sarı coin olur gibi. Bu coin o coin. Yani gerçek parayla alınıyor. Mavi para ve turuncu parayı oyundan kazanıyoruz. Turuncu parayla karakter falan açabiliyorsunuz. Mavi parayla da karakterlerin bu şekilde bannerlarını, oyun içeriğini açabiliyorsunuz. Tabi bunların hepsini mavi parayla açamıyorsunuz. Örnek burada mesela Legendary bir şey mi vardı? Neydi o? Niye sarı paraydı? Ha, bunlar daha epik şeyler olduğu için, animasyonlar olduğu için bunları gerçek parayla, yani sarı parayla açmanızı istiyor gibi. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Karakterlerin skinleri bu şekilde gözüküyor şu anlık. Bu skinler var oyunda. Eline koluna da böyle karakterlerin bir şeyler takılıyor. Örnek bu ablamızın kolunda normalde böyle. Ben bunu takmışım. Bunu açmışım, takmışım.
Bu şekilde karakter bannerlarını düzenleyebiliyorsunuz. Emote kısmı var. Karakterleri aynı şu şekilde Fortnite'daki gibi emote tekerleği var. Şöyle takabiliyorsunuz. Bunları run sonlarında vesaire basabiliyorsunuz. Adamı öldürdükten sonra adamı gıcık etmek için böyle emotlar basabiliyorsunuz. Çantamız var. Envanterimiz. Şansa bir adet kapsülümüz var. Bu kapsülü birazdan açacağız. Onu göstereceğim. Şimdi oyunun Wish ekranı burası. Yani kutu açtığınız ekran burası. Burası gacha oynayanlara çok tanıdık gelecek bir ekran. Burada şu an banner'daki silahımız bu. Banner dediğim şu an eventteki silahımız bu. Kılıcı çıkarmaya, bu bıçağı çıkarmaya çalışıyorsunuz kutu açarak. 50 tane de bir garanti geliyor. Ben şimdiye kadar 28 tane atabilmişim. 22 tane kalmış. Hala gelmemiş benim şansıma. Neredeyse yarıyı geçmişim ve hala kılıcı çıkartamamışım, bıçağı çıkartamamışım. Bunları oyun da veriyor size. İsterseniz siz de satın alabiliyorsunuz. Oynadıkça da kazanıyorsunuz ama ne bileyim bir Genshin'deki gibi, bir gacha oyunundaki gibi öyle sürekli bunları kasamıyorsunuz. Gidip görev yapayım da işte wish kasayım atayım diye değil de oyun size ara sıra ödül veriyor. Ve bazı görevleri yapınca alıyorsunuz falan filan. Oyun zaten gacha oyunu olmadığı için zamanla birikiyor bir şekilde ya da siz dediğim gibi satın alıyorsunuz. Ben hiç satın almadım. Oyundan bir şekilde oyunun yeni çıktığı için size ödül veriyor devamlı. Başlangıçtaki ödülleri devamlı aldığım için 28 tane kutu açabilmişim. Bu sistem LoL'e de geldi son zamanlarda. LoL oynayanlar da bilir. LoL'e de bu sistem geldi. Kutu vesaire açıyorsunuz. İçinden bir şeyler çıkıyor, skinler çıkıyor vesaire emote çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Şimdi biz bu kutuyu açalım bakalım şansımıza gelecek mi bir şey? Gelmedi. Mavi skin geldi. Mesela mavide ne geliyor? Sticker paketi açtım. Daha fazla açmak istiyorsan para yatır diyor. Yatırmıyoruz para. Oyun bize beleş verdikçe açacağız. Burada da standart kısmı var. Bu standart kısmı da oyun size veriyor ya da siz mavi para harcayarak açabiliyorsunuz. Buradan mesela ne çıkıyor diye sorarsanız. Buradan da skin key'leri çıkıyor. Bunları biriktirip skin açabiliyorsunuz store'da. Ya da silah charmları, basit silah skinleri, mavi para. Şöyle mavi para. Şöyle bir tane bıçağımız varmış burada mesela. Şu şekilde bir skin. Bunlar çıkabiliyor buradan da. Buradan ne çıkıyor? Event banner'ımızdan ne çıkıyor onu göstereyim size. Tabi en değerlisi bu kılıç. Bu silah. Onun dışında 100 tane şu materyal çıkabiliyormuş. Bu materyalle sanırım gidip mağazası var. Oradan istediğiniz skin'i alabiliyorsunuz. Onun dışında epic olarak bunlar çıkıyormuş. Mesela StatTrak yapıyor dedim ya silah. Şöyle şu şekilde bir StatTrak skin'i yapmışlar. Silaha takabildiğiniz. Çok tatlı gözüküyor. Güzel gözüküyor. Bu tarz bir şey yapmışlar. Böyle silahlar, silah skinleri vesaire çıkabiliyor. Şu kelebeği çıkartan gördüm. Bu da bayağı güzel. Epic 4 yıldız olmasına rağmen 4 yıldız diyorum ben. Şimdi silahlar 5 yıldız. Şu bıçağı 5 yıldız diyelim hani kırmızı item'a. Bunlar da 4 yıldız item'lar olsun. Kalanı da mavilerde 3 yıldız diyelim. 4 yıldız bıçağa göre çok güzel bir kelebek gibi gözüküyor. Bunun animasyonunu izleyebiliyor muyuz? İzleyebiliyoruz. Güzel gözüküyor gayet dediğim gibi. Bayağı tatlı. Ben buradan ne çıkardım? Ben buradan Göstereyim size. Ben buradan bu skin'i çıkardım galiba. Bunun farklı rengini çıkardım sanırım. Sanırsam. Mesela bu daha güzelmiş. Bu rengi daha tatlıymış. Ha, ben bunu çıkardım. Aynen. Ben bunu çıkardım. Bu bıçak da çıkabiliyormuş. Bunlar da 3 yıldız skinler. Bunların çıkma oranı daha yüksek. Ve yeşiller zaten en çok çıkanlar. Karşınıza en çok gelenler. Yeşil, mavi, pembe ve kırmızı diye gidiyor. En değerlisi kırmızı, nadir olan. Bu şekilde kutu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemi de gayet eğlenceli. Hele gacha oynayanların bayılacağı bir sistem. Bana sticker paketi geldi az önce. Sticker paketini açalım. İçerisinden 3 adet sticker çıktı. Bunlar envantere gidiyor. Oradan kullanıyorsunuz. Günlük size bir tane kutu veriyor. Bu kutudan böyle içinden gold ve oyun gold'u, oyun parası çıkıyor. 2 adet. Hem sarı hem hem turuncu hem mavi oyun parası çıkıyor. Buradan mağazası var. Paranızla gelip bu mağazadan bir şeyler alabiliyorsunuz. Silah skinleri var gene klasik Valorant'ın mağazası gibi. Bu şekilde şeyler alabiliyorsunuz. Mesela bu silah skinini ve şuradaki ödülleri 1 dolara bize veriyormuş oyun. Başlangıç şeyi hediyesi olarak sanırım. Arkadaşınızı davet ederseniz oyuna seviye 15 olmadan sizin kodunuzu girerse, benim kodum bu arkadaşlar. Bu kodu yazacağım. İsteyenler benim kodumu girebilir. Karşılıklı olarak ödül kazanıyor sanırım. Şu sağ aşağıda kod girme yeri oluyor. Seviye 15'ten düşük olmanız lazım. Seviye 29 olduğum için bende gözükmüyor. Bu kodu gelip sağ aşağıya girebilirsiniz. Benim kodumu girmek isterseniz kodum bu arkadaşlar. Girerseniz sevinirim, mutlu olurum. Siz de kendi kodunuzu başka arkadaşlarınıza verebilirsiniz oyunu indiren. Buradan oyunun farklı eventleri, içerikleri var. Silah paketleri var mesela şu az önce gördüğümüz silah paketi ki bunlar çok güzel gözüküyor bence. Bunun fiyatı 4500'müş. Hadi gelin 4500 ne kadar para ediyor ona bakalım. 4500 sarı para oyundaki 35 dolara 3600 alabiliyormuşuz. Tahmini 40 dolar civarına, 45 aynen 45'tir sanırım. 45 dolara o silah setini alabiliyorsunuz komple. Yani oyunlarda genelde zaten buna benzer fiyatlar oluyor. Pahalı diyemem. Çoğu oyunda zaten genelde bu fiyatlar. Şimdi oyunun Battle Pass'ini göstereceğim size. Şöyle Battle Pass'i var. Battle Pass'ten silah skinleri, charmlar, karakter skinleri, karakter duruşları, klasik oyunların içerisinde bulunan Battle Pass'teki içerikler gibi. Kutu açma şeysi, az önce gösterdiğimiz paket açıyorduk ya. Size orada 3 tane hak veriyormuş mesela bu seviyede. Burada bir 3 tane daha veriyormuş. Burada bir 3 tane daha veriyormuş. Bayağı kutu açabiliyorsunuz yani. Ve silah skin'i var şöyle, balta skin'i var. Sonda bir karakter skin'imiz var şöyle. Güzel. Onun dışında yine kutu açma skinleri vesaire falan filan. Ve şöyle bir güzel bir şey var. Paranızı olduğu gibi geri alıyorsunuz. Battle Pass'in fiyatı arkadaşlar 900 coin, 900 sarı para. Ve siz Battle Pass'i bitirirseniz 900 olduğu gibi geri alıyorsunuz. Yani Battle Pass kendi parasını olduğu gibi geri çıkartıyor. 150 işte ilk 10 seviyede 150 veriyor. Sonra bir daha 150 veriyor, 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 veriyor ve 900 olarak hop geri alıyorsunuz Battle Pass'i bitirirseniz. Sonraki Battle Pass'i alabiliyorsunuz. Bayağı iyi olmuş ve daha güzel bir şey göstereceğim size. Direkt Battle Pass'i 900 verip yani 10 dolara Battle Pass almaktansa Oyunda aylık abonelik sistemi var. Aynı Fortnite'daki tayfa paketi gibi düşünebilirsiniz bunu. Ben aldım. Bu aylık abonelik de 10 dolar. Yani yine Battle Pass'le aynı para. Ama size verdiği şeyler şunlar. Aylık bir aylık abonelik alıyorsunuz. Sonra iptal edin bunu. Bir daha yenilemenize gerek yok bu arada. Tabii keyfinize göre isterseniz yenilersiniz de. Bir aylık alsanız yeter. 10 dolara bir aylık abonelik aldınız. Size Battle Pass'i veriyor. Az önce 10 dolara aldığınız Battle Pass'i veriyor. Zaten parası çıktı şu an aboneliğin. 1200 coin veriyor. Sarı para veriyor. 1200 sarı para zaten 10 dolardan fazla yapıyor. 12 dolar falan yapıyor. Artı 10 tane kutu açmanız için size kapsül veriyor. Silah skin'i veriyor. Ve bir tane karakter açma hakkı veriyor size. Ona ve ekstra işte bonus XP, Battle Pass ilerlemesi, gold kazanımı vesaire veriyor. Aylık üyelik. Benim 28 günüm kalmış. Ben bunu iptal edeceğim. Yenilemeyeceğim tabii. Bir aylık kafi. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güzel bir şey bu. Çünkü 10 dolara neredeyse 30 dolarlık içerik sahibi oluyorsunuz. Hem Battle Pass'i alıyorsunuz. Battle Pass'i normalde oyunlarda 10 dolara Battle Pass alırsınız. Onun dışındaki içerikler ekstra para olur. Burada aylık üye olduğunuz zaman Battle Pass'iniz üzerine 1200 coin de paranız oluyor. Benim neden 1200 coin'im yok? Çünkü ben parayı şöyle, benim neden 1200 coin'im yok? Bu parayı size günlük veriyor arkadaşlar. Direkt 1200 vermiyor da diyor ki 15 gün boyunca giriş yap. Yani günlük girmemizi teşvik etmek için her gün bana 90-90 veriyor. 80-80 veriyor. 15 gün sonunda ben 1200 coin'imi almış oluyorum. Yine burada aynı şekilde 10 günün sonunda 10 tane kapsülümü almış oluyorum. Bu şekilde günlük girişe teşvik etmek için böyle yapmışlar. Direkt vermiyor. Ama nereden bakarsanız bakın inanılmaz karlı. İnanılmaz karlı bir şey. Oyunu severseniz direkt Battle Pass almayın da gelin abi bir aylık üyelik alın. Üyeliğinizi sonra iptal etmeyi unutmayın bu arada. Steam'den ayarlardan iptal edebiliyorsunuz ya da oyun içerisinde iptal edebilirsiniz. Bir aylık üyelik alın. Mis gibi oynayın oyunu. Bir sürü skin sahibi oluyorsunuz. Bir sürü size içerik veriyor. Battle Pass veriyor. Oyunun oynanışında en büyük etkenlerden biri arkadaşlar. Bunu sona sakladım. Bundan bahsedeceğim. Kartlarımız var şöyle. Oyunda kart sistemi var. Oyunun başında, round'un başında takımlara random 3 tane kart geliyor. Takım olarak o kartlara oy veriyorsunuz. Oy verme sistemi nasıl oluyor? Oyun başlarken herkesin bir oy hakkı oluyor. Bir kartı geliştirmek için yukarıda ne kadar slot varsa o slot kadar oy verilmesi gerekiyor. Bunda 4 tane slot varmış. Yani takımdan 4 kişi bu slota oy verirse, bu karta oy verirse bu kartı takım olarak almış oluyoruz. Geliştirmiş oluyoruz. Mesela bunda 2 tane varmış. Diyor ki maç time'ına artı 30 saniye daha ekle diyor. Maçı biraz daha uzat diyor. Takım olarak 2 kişi buna oy versek hop bu kartı aktifleştirmiş oluyoruz takım olarak. En fazla 3 tane kart etkinleştiriyor her takım. Oyları ona göre kullanmanız gerekiyor. Oyun başladıktan sonraki oylar değişiyor. Herkesin bir oy hakkı olmuyor da O roundda ne kadar çok katkı sağladıysanız round kazanma puanı, adam vurma, asist yapma, işte özellik kullanma puanına göre bir oy hakkınız oluyor. Örnek, o roundda katkınız çoktur. 2 oy hakkınız olabiliyor ve sen gelip tek başına bu kartı açabiliyorsun. Takımından bağımsız gelip tık tık bu kartı açıyorsun. Takım arkadaşlarına diğer kartlara oy verebiliyor. O roundda ne kadar katkı sağlarsanız ona göre oyu kazanıyorsunuz. Diyelim 1,5 puan kazandınız. Bir oy veriyorsunuz. O yarım puanlı sonraki rounda aktarılıyor. Sonraki roundda birleşiyor. Sonraki roundda muhtemelen 2 oy hakkınız oluyor. O roundda bir adam bile vursanız sonraki round 2 oy hakkınız oluyor gibi bir sistem var. Maçlar biraz kısa sürüyor. Yani 4'te bitmesi biraz az geldi. 5 olsaydı bir tek, yani bir round daha uzasaydı daha iyi olabilirdi. 5'te bitseydi. Şu an maçlar 4'te bitiyor oyundaki. Ve bu kartlar oynanışa etki ediyor. Mesela hiç şarjör değiştirmeden tek bir şarjörde bütün mermilerin tek bir şarjörde olduğu bir kart var. R'ye basmanıza gerek yok. Ya da takımın max HP'sini 25 arttıran bir kart var. Hızınızı arttıran. Rakibin kafalarını büyüten bir kart var. İnanılmaz komik gözüküyor bu. Rakibin kafası kocaman oluyor ve siz rakibe HS atma oranınız yükseliyor haliyle. Attığınız mermilerin patladığı, daha çok hasar verdiğiniz kartlar var. Böyle böyle bir sürü kart var oyunda. Bu kartlar hem oyunu eğlenceli kılıyor hem de roundların gidişatını, maçın gidişatını değiştirebiliyor. Öyle özelliklerimiz, kartlarımız var. Burada koleksiyonlar var. Stickerları çıkardıkça koleksiyonları tamamlarsanız eğer size mavi para ödülü veriyor. Buradan profilinizi düzenleyebiliyorsunuz. Aynı Valorant'taki gibi, COD'daki gibi, ne bileyim o tarz oyunlardaki gibi profil düzenleme sistemi var. Kart düzenleme sistemi var. Buradan geçmişinizi görebiliyorsunuz, maçları görebiliyorsunuz. Oynadığınız karakterlere ne kadar zaman ayırmışsınız onları görebiliyorsunuz. Böyle tatlı güzel bir oyun yapmışlar. Günlük şöyle bir sistem yapmışlar. Bu birikiyor, biriktikçe size gold veriyor. Günlük tıklarsanız buna. Böyle arkadaşlar oyun genel olarak yani eğlenceli, güzel bir oyun. Oynanış da güzel. Ben oyunu çok beğendim. Oyun ücretsiz. Steam'den gidip indirebilirsiniz. Şimdilik benim için keyifli, iyi gidiyor. Sadece kötü yanlarından biri ayak sesleri falan biraz karışık. Bazen çok kaos olabiliyor. Karakterlerin skill sayısı 3 olduğu için herkes bir şey atıyor, ortalık karışabiliyor. Ama zamanla oturuyor biraz daha. İnsanlar oyunu öğrendikçe skill'leri daha zamanında kullanıyor falan. Map'ler biraz büyük geldi gözüme ama bazı özellikler map'leri daraltıyor. Karakterlerin ışınlanması, teleportlanması falan. O map'in büyüklüğünü birden silmiş oluyor neredeyse. O yüzden o konuda çok yorum yapamayacağım. Ama ben oyunu genel olarak beğendim. Video bayağı uzun oldu, farkındayım. Yapacak bir şey yok. Oyunu komple anlatmak istedim. Şu Invite Your Friends kısmından ana sayfada şuradan gelip kodu girerseniz de dediğim gibi ödüller kazanıyorsunuz. Benim kodumu girerseniz ben buradan ödülleri kazanacağım. Siz de arkadaşlarınıza kendi kodunuzu verebilirsiniz. Bu şekilde. Burada da eventler var. Bunları da göstereyim gelmişken. Görev yaptıkça, level aldıkça buradan oyun size bir sürü ödül veriyor. Devamlı bir ödül kazanımı oluyor arkadaşlar. Yani oyun size boldan boldan ödül dağıtıyor. Boldan boldan silah skin'i, karakter skin'i dağıtıyor. Oradan mis gibi eğlenceli, hiç para yatırmadan da oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.